Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün üçüncü tema erdemler konusunda eksilmeyen buğday metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık sorumuz var. Aslan bir hikaye yazmaktadır. Aslanın hikayesinden alınan bazı cümleler verilmiş. Hikayenin teması yani konusu nedir diye bize soruyor. Baktığımız zaman her şeyini feda ederek onun peşine takılmıştı. Şişesindeki bir bardak suyu arkadaşına vererek en büyük fedakarlığı yapmıştı. yüz liranın lafı mı olur sana feda olsun. Bakın tamamı ne? Feda etmek, fedakarlık değil mi? Fedakarca yerine getirmişti diye söylüyor. O zaman şunu yazabiliriz. Aslanın hikayesinin teması fedakarlık olarak düşünebilir. Hikayede kişinin başkaları için yaptığı fedakarlıklar ve bu fedakarlıkların getirdiği huzur vurgulanıyor. En son cümlede de huzur bulduğunu bakın söylüyor. Çünkü içi huzur doluydu diyor. Etkinliklere bakalım. Birinci etkinlikte Eksilmeyen Buğday adlı metini okuyacaksınız. Sizce bu metin neden söz ediyor olabilir? Tahminimizi soruyor. Bu metin bereket, paylaşma ve yardımlaşmanın öneminden söz ediyor olabilir. Yani buğday niye eksilmez? Fedakarlık yaptıkça. Sadece bakın bu başlığa göre yorum yapıyorum. Eksilmeyen buğday metninin görselini inceleyiniz. Görsele baktığımızda iki kardeş bakın resim önünüzde var. Birbirine sarılıyor. Yerde iki tane çuval var değil mi? O zaman metnin konusunu iki kardeşin birbirine sarılarak karşısındaki kişiye kendilerinden verme isteği ve birbirlerinin mutluluğu için fedakarlık yapma teması üzerine olabilir. Metni okuyalım şimdi. Bir zamanlar uzak bir köyde babalarından kalan çiftlikte yaşayan iki kardeş varmış. Büyük kardeş evliymiş. Çocukları da varmış. Küçüğü ise henüz evli değilmiş. İki kardeş her akşam topladıkları buğdayı eşit bir şekilde bölüşürler. Kendi ambarlarına yüklerlermiş. Bir gün küçük kardeş kendi kendine düşünmüş. Buğdayı eşit bir şekilde bölmek doğru değil. Çünkü ben evli değilim ve çocuğum da yok. Bu yüzden fazla buğdaya ihtiyacım yok. Sonra gece vakti gizlice kendi buğdayından bir çuval alıp kardeşinin buğday ambarına götürmüş. O günlerde ağabeyi de kardeşini düşünüyormuş. Kardeşim yapayalnız yaşıyor. Yarın bir gün evlenecek olsa paraya ihtiyacı olacak. En iyisi ben kendi buğdayımdan kardeşime biraz vereyim. O da geceleyin kalkıp gizlice kardeşinin ambarına gitmiş. Kendi buğdayından bir çuval ambara bırakmış. Böylece birbirinden habersiz her gece birbirlerinin ambarına buğday taşımışlar. Bu yüzden ikisinin de buğdayı hiç eksilmemiş. İkisi de şaşırıyormuş bu işe. Allah Allah, buğdayım neden hiç azal- azalmıyor diye merak edip duruyormuş. Bir gece küçük kardeş yine bir çuval alıp ağabeyinin ambarının yolunu tutmuş. Fakat yolda ağabey ile karşılaşmış. Onun da sırtında bir çuval buğday varmış. İşte iki kardeş o zaman gerçeği anlamışlar. Çuvalları bırakıp birbirlerine sevgiyle sarılmışlar. Çünkü kardeşlikte en güzel şey fedakarlıkmış.
Evet, şimdi buraya dikkat edelim. İkinci etkinliğimizde bazı kelimeler verilmiş, anlamlarını isteyecek ve boşluklara bakın. Ee, birinci bakın hangisi geldi? Bakın burada farklı renkte olanları ne yapacakmışız sevgili öğrencilerim? Aşağıya yerleştirecekmişiz. Bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme nedir? Fedakarlıktır. Pamuk, kenevir veya sentetik iplikten dokunmuş büyük torba çuvaldır. Genellikle tahıl saklanan yer ambardır. İki veya daha fazla çok kimse aralarında bir şeyi paylaşması bölüşmektir. Evlenmiş olan evlidir. Başkalarından saklanan gizlidir. Kollarını dolamak, kucaklamak da sarılmaktır. Bakın her kelimenin mesela fedakarlığın e, renkli harfi ne? K. Bunu buraya yazıyorsunuz. İkinci çuval. Bakın çuvalın nerede? Evet, çuvalın ikinci bakın renkli harfi A. A'yı yazdım. Üçüncü sıraya ambar yazdık. Ambarın harfi R bakın yazdım. Bu şekilde yazdığımızda kardeşlik ortaya çıkıyor. Evet, şöyle kardeşlik diye de yazalım. Üçüncü etkinlikte bir elin nesi var, iki elin sesi var diye altı çizilme kelime grubu atasözüdür. Uzun deneme ve gözlemlere dayanarak söylenmiş ve hal, halka mal olmuş öğüt verici nitelikteki sözlere atasözü diyoruz. Şimdi burada karışık olarak verilen bir atasözünü bizlerin düzeltmesini istiyor. Allah kardeşi, evet kardeş yaratmış, kesesini ayrı yaratmış. Şu şekilde atasözümüzü ne yapıyorsunuz? Düzeltiyorsunuz. Evet, şimdi sorulara geçiyoruz. Birinci sorumuz, iki kardeş ne işle uğraşıyormuş? İki kardeş çiftlikte buğday yetiştirip toplamakla uğraşıyormuş. İkinci soru, kardeşler buğdayları nasıl paylaşıyormuş? Kardeşler buğdayı eşit şekilde paylaşıp ambarlarına koyuyorlarmış. Üç, küçük kardeş ağabey hakkında ne düşünüyormuş? Küçük kardeş ağabeyinin evli ve çocuklu olduğunu ve fazla buğday alması gerektiğini düşünüyormuş. Dört, büyük kardeşin yaptığını doğru buluyor musunuz? Büyük kardeşin yaptığı doğru. Çünkü kardeşine yardım etmek ve düşünmek fedakarlıktır. O da ne diyordu? Kardeşim ileride evlenecek, birikmiş parası yok diyordu. Beş, iki kardeşin de ambarındaki buğday neden azalmıyormuş? Çünkü her biri gizlice diğerinin ambarına bir çuval buğday koyuyormuş. Metnimizin ana fikrini soruyor. Her zaman söylüyorum. Ana fikirde sevgili öğrencilerim her zaman bir öğüt içermeli, mesaj içermeli. İnsanlara yapacağımız fedakarlıklar sevgi ve güveni artırır sevgili öğrencilerim. İnsanlar yerine sizler küçüksünüz. Kardeşler diye daraltıp yazabilirsiniz. Kardeşler arası yapılacak yardımlaşmalar sevgiyi ve güveni artırır diyebilirsiniz.
Evet, artık hikaye yazmayı biliyorsunuz. Serim, düğüm, çözüm. Yani bir hikayenin giriş kısmı oluyor. Bilgi verdiğimiz sonra olayların anlatıldığı düğüm kısmı ve e, olayın çözüldüğü, e, sonuçlandırıldığı kısım vardı. O da çözüm kısmı oluyordu. Buna göre sevgili öğrencilerim ne yapılıyormuş? Eksilmeyen buğday metninin serim, düğüm ve çözüm kısımlarını bizlerden istiyor. Serim kısmında iki kardeş birlikte çiftlikte yaşıyorlar. Büyük kardeş evli, küçük kardeş bekar. Her akşam topladıkları buğdayı eşit şekilde paylaşıyorlar. Bu giriş kısmında verilen bilgi. Düğüm olayın asıl anlatıldığı kısım. Küçük kardeş kendisinin fazla buğdaya ihtiyacı olmadığını düşünerek bir çuvalı buğdayı gizlice ağabeyinin ambarına koyuyor. Aynı şekilde büyük kardeş de küçük kardeşine yardım etmek için gizlice onun buğdayını ambar bırakıyor. Olayın çözüldüğü kısım neresi? Yani buğdayımız niye hiç azalmıyor diye düşünüyorlar bakın. Çözümde akla gelecek sorunun problemin çözümü vardır. İki kardeş birbirlerinin ambarına buğday koyduğunu fark ediyor ve birbirlerine sevgiyle sarılıyorlar. Bu şekilde kardeşlikte fedakarlığın önemi ortaya çıkıyor. Şimdi hikayenin e, unsurları vardı biliyorsunuz. Şahıs kadrosunda ne var? Büyük kardeşle küçük kardeş. Mekan bir çiftlikten, köydeki ambarlardan bahsediyor. Zaman belirli bir zaman verilmemiş. Fakat akşam saatinde olayın çözüm kısmı var. Olay küçük kardeş fazla buğdayı büyük kardeşine, büyük kardeşe küçük kardeşine verirken ne yapıyorlar? Karşılaşıyorlar e, ve buğdayları azalmıyor diye yazabilirsiniz. İkisinin de kişilik özelliklerini sormuş. Büyük kardeşle küçük kardeş de hemen hemen aynı. Büyük kardeş fedakar, yardımsever, sorumluluk sahibi, düşünceli. Küçük kardeş de aynı fedakar, duyarlı, abisinin evli olmasına mesela düşünüyor değil mi? Onun geleceğini ve yardımsever. Neden sonuç cümlesini burada tanıtıyor. Artık biliyoruz. Bir sonuç cümlesi var sevgili öğrencilerim. Bu sonuç cümlesine soruyoruz. Neden, niçin diye. İşte aldığımız cevapta neden oluyordu sevgili öğrencilerim. Bakın şimdi burada küçük kardeş evli olmadığı için buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmuyormuş. Burada sonuç cümlesine buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmamış. Bu bizim e, gerçekleşen sonuç cümlemiz. Burası gerçekleşiyor. Bunun nedeni veya sebebi neymiş? Küçük kardeş evli olmaması. Evet, evli olmadığı için veya küçük kardeşin evli olmaması şeklinde. Yani şu kısmına neden yazacaksınız. Şu kısmına da sonuç yazacaksınız. Yorumlayıp da yazabilirsiniz. Buğdayın eşit şekilde paylaşılmayı doğru bulmamak. Sonuç nedeni de evli olmamaları diye yazabilirsiniz. Evet, dokuzuncu etkinliğimizde de dört arkadaş arasında bir konuşma var. Kardeşlik üzerine bununla ilgili sorular soruyor. Aslı diyor ki kardeşlik konusunda ne düşünüyorsunuz? Melis, ben kardeşliğin fedakarlık olduğunu düşünüyorum. Yağız, ben bu konudaki fikrimi söylemek istemiyorum. Mert de bence kardeşlik yardımlaşma ve dayanışmadır diye söylemiş. Bize ise burada arkadaşlarınızla bir konuda farklı düşündüğünüz oldu mu? Olduysa bu durumda neler hissettiniz diyor. Kardeşlik zorluklar karşısında birbirine yardımcı olmak ve her durumda birlikte e, olmak demektir. Mesela bu sizin fikriniz. Benimki de aynı diyebilirsiniz. Şimdi burada sevgili öğrencilerim Aynısını düşünüyorum diyebilirsiniz. Ama bize farklı düşündüğünüz oldu mu diyor. Şöyle yazacaksınız. Bazen oluyor. Evet. Karşıdakine saygı duyuyorum diyeceksiniz. Evet, sorunun cevabı aslında bu. Şunu yani öğretmenimiz size soracaktır. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda derse biz de yardımcı olmak, birlikte olmak şeklinde cevaplarsınız. Aynısı oldu yukarıdakilere benzer. Fakat başka konularda farklı düşündüğünüz oldu mu derse de evet oluyor. Fakat karşıdakinin fikrine saygı duyuyorum diye söylersiniz. Bir konu hakkında herkesin aynı düşünmesi mümkün müdür? Neden? Hayır. Çünkü herkesin farklı deneyimleri, yani farklı yaşantıları, karşılaştığı şeyler ve farklı görüşleri, farklı bakış açıları vardır yazacaksınız. Bir konuda farklı düşüncelere sahip kişiler birbirine karşı nasıl davranmalıdır? Farklı düşünen kişiler birbirlerine saygılı ve anlayışlı olmalıdır. Son olarak da kardeşlik konusunda duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Bunları arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Kardeşlik, fedakarlık, yardımlaşma ve dayanışma demektir. Birbirimize destek olmak ve zor zamanlarda yanımızda durmak çok kıymetli, değerli diye yazarsınız. Şimdi sevgili öğrencilerim soru işaretiyle ilgili kurallar ve örnek cümleler vermiş. Soru bildiren cümle veya sözcüklerin sonuna konulur. Şimdi dikkat edelim. Ankara'dan Antalya'ya arabayla üç saatte. Bakın tahmin ediyor, tam bilmiyor. Soru var mı? Yok. Bu fotoğraftakilerden hangisi sensin? Bakın soru sorduğu için A'yı buraya yazıyorsunuz. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle. Bakın Ankara'dan Antalya'ya arabayla üç saatte. Bakın şüpheli, kesin değil. Buraya da B'yi yazıyorsunuz. Soru işareti kullanılması gereken yerleri işaretleyin diyor. Hava karardı mı hemen eve geleceksin. Soru var mı? Yok. Yozgatlı mısın? Kırıkkaleli mi? Bakın soru soruyor. Soru işareti. Ne zaman bitecek? Soru soruyor. Amcanız orada bulunanlara ne diyordu? Soru soruyor. Uzak akrabaların neden gelmediğini sordu. Yani sormuş ama bize soru sormuyor. Akşam oldu mu sürüler döner. Soru var mı? Hayır. Yeni açılan okul hakkında ne düşünüyorsun? Bize bakın soru soruyor. Çok yakından mı geliyor bu sesler yoksa uzaktan mı demek istiyor? Soru soruyor. Uzak mı uzak bir kente taşınırlar derken burada yineleme yapmış. Soru yok. Kardeşlik, fedakarlık ana fikrini işleyen karşılıklı bir konuşma yazın demiş. Şimdi Aslı'yla, Yağız'la, Melis'le konuştuğumuzu düşünelim. Kardeşlik nedir sence? Kardeşlik bence fedakarlıktır. Birbirimize yardım etmek ve zor zamanlarda destek olmak demektir. Yani kardeşler birbirine ne zaman yardım etmeli? Her zaman. Kardeşlik sadece zor zamanlarda değil, her an birbirine yardımcı olmaktır. Peki fedakarlık sadece maddi mi olmalı? Hayır, bazen birinin yanında olmak, ona moral vermek ya da çok önemlidir. İşte o zaman kardeşlik sadece kan bağıyla mı olur? Hayır, kardeşlik birbirini anlayıp destek olan herkesin arasında oluşabilir. Peki isimleri iki kişiye de indirebilirsiniz. Mesela Ali, diyelim ki Fatma gibi iki kişiyle de aynı şeyleri konuşturabilirsiniz.
Toplum olarak kimlere ya da nelere saygı duyuyoruz diyor. Toplum olarak saygı duyduğumuz kişiler arasında aile büyükleri, eğitimciler, din adamları, sanatçılar yer alır. Aile büyüklerine saygı kültürümüz önemli bir yer tutar. Eğitime ve bilgiye değer verilir. Öğretmenler topluma yön veren fikirlerdir. Ayrıca milli kahramanlar ve tarihi figürlere de saygı göstermeliyiz. Evet, burada bitiyor sevgili öğrencilerim. Sonraki metnimize geldik. Saygı konusu dinleme metni. Geçtiysek lütfen yorumlara yazalım. Abone değilsek abone olalım. Yorumlarda destek olalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.